Ben.
Ha.
Şimdi
Evet sevgili dinleyiciler ve izleyiciler ve stüdyo konukları.
Şu an
Şimdi Çağrı Bey ve ben Salih olaraktan size bir müzik ziyafeti vermeyi düşünüyoruz.
Sazda ben solist Salih arkadaşımız darbuka çalıyor kendisi. Umarım beğenirsiniz.
Yani her şey sizler için, emin olun. O yüzden kendinize dikkat edin.
Hayatı tesbih yapmışım.
Abi Hayatı tesbih yapmışımdan başlayalım.
Başlıyoruz.
Kendin bilin. Nasıl istersen kalan.
Başlayalım mı?
Başla abi, başla.
Tamam.
Akan gözyaşlarını durut diyorlar. Coştu deli gönlüm, durut diyorlar. Unut onu artık, unut diyorlar. Söylesene, söyle, inanayım mı? Çağrı arkadaşım size.
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halıma. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Salih.
Akan gözyaşlarını durut diyorlar. Coştu deli gönlüm, unut diyorlar. Unut onu artık, unut diyorlar. Söylesene, söyle, inanayım mı? Hayat tesbih yapmış, sallıyormuşum. Adını her duydukça ağlıyormuşum. Deli divane derler benim halime. Söylesene,
geçmişine, geleceğine sayıyormuşum.
Devam et.
Gönlüme dikili mezar taşına, bekleme yazdırdım ben boşu boşuna. Sevmemiş diyorlar Allah aşkına. Söylesene, söylesene, inanayım mı? Hayat tesbih yapmışım sallıyormuş. Ver coşkuyu. Adını duydukça ağlıyormuşum.
Deli diyorlarmış
benim halime. Gelmişine, geçmişine, geleceğine, soyuna, sülalesine, sopuna, anasına sokayım.
Teşekkürler.